Merhaba, egzersiz serimizin 3. günündeyiz ve bu 3. günde kullanacağımız ekipman ne? Bir direnç bandı. Herkesin evinde bulabileceği türden bir lastik bu ama baktınız ki videonun başındasınız, elinizde de hiçbir şey yok ama çok yapasınız var. O zaman çorap da kullanılabilir. Ama çok da gerek var mı? Hayır. Bence bir terabant edinebilirsiniz. İlk dış bacaklarımızı ve özellikle kalçamızı çok güzel devreye sokan, gluteus medius, minimus ve maximus'u devreye sokan nefis bir ekipman bu. Bu egzersizimiz için ilk önce başlangıç serisinde kendimi böyle bağlıyorum. Sonra bunun şeklini de değiştireceğim. Çünkü göreceksiniz bu bantla hem sırt çalışacağız hem kalça çalışacağız. Evet, o zaman squatlarla başlayalım. Ama bu seferki squatlarımız geçen seferkilerden biraz daha farklı. Önce geriye, sonra yana, hepsini birleştireceğim serinin squatlarımı. 3, 2, 1, 15 tekrar başlayalım. Çöktüm, kalktım, yana çöktüm, kalktım. Çöktüm, kalktım, yana doğru kalktım. 3, yana kalktım. 4, yana kalktım. 5, yana kalktım. Yana kalktım. 7, yana kalktım. 8, yana kalktım. 9, süpersiniz. Çok az kaldı. 11, 12, 13, 14, 15. Süper. Şimdi ne yapacağım? Yine squat'ımızdayız. Ama bu sefer açacağım bacaklarımı, toplayacağım. Hop. İşte bu. Kalça ve bacaklarımın dış kısmını hissetmek için. Toplam 20 tekrar. 4 tane oldu bile. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 10.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. İşte budur. Şimdi bandlarımızı bağlamışken kalçalarımızı yakacak bir egzersizimiz daha var. Parmak ucum yanda açık, sırtım dik. Leg lift ile başlayacağım, sonra kickback ile devam edeceğim. Öncelikle yana doğru, ayaklarım içe doğru, birbirine doğru paralel ve 15 tekrar kaldıracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi son 5, 4, 3, 2, 1. Süper. Diğer taraf. Parmak ucu yanda açık, ayaklar paralel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi döndüm. Yine kalçamda. Ellerim barın üzerinde, sırtım dik, karnım içeride. Tek parmak ucunu kaldırdım. Dizimi de büktüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi 5 tane daha var. 4, 3, 2, 1. Şimdi diğer taraftayız. Karın içeride, aşağıdaki diz bükülü. Parmak ucunu uzattın. Ve 1, 2, 15 tane kickback. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, son 2. İşte bu kadar. Rotasyonlu squatlarımızı da yaptık. Yavaşça bandımızı çıkarabiliriz. Şimdi hazır bandımız bağlı ama bunu şimdi çözmem gerekecek. Niye? Çünkü bir sonraki seride bunu daha farklı kullanacağım. Bandımızı bu sefer ayağıma bağlayacağım. Bu egzersiz için bandı birçok farklı şekilde kullanıyor olacağım. İlk önce ayağıma taktım, bağladım.
Ağzımıza patlamasın diye iyice sıkıyorum. <laughs> Sen merak etme. Aynen. Öncelikle bandım ucundan tuttum. Topuğum havada ve burada point flex yapacağım. 1, 2, sırt dik, karın içeride. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sadece 5, 4, 3, 2, 1. Harikayız. Şimdi aynısı yanda. Flex point 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dinamik dengemi öncelikle sabitledim. Hangi ayağıma basıyorsam ona basıyorum. Ağırlık değiştirmek, oynamak yok. 8, 9, 10. Hadi 5 tane kaldı. 4, 3, 2, 1. Şimdi parmak ucum geride bu sefer. Sırtım dik. Bir topuğu kaldırıyorum, bir parmak ucunu indiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, omurgam uzun. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Haydi son kez. Hop, şimdi diğer ayaktayız. Yerleştirdik. Tutuyorum elimdeki bandımı. Ayak parmaklarımı uzattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Basan ayağın dengesi çok önemli. 9, 10 ki sadece bu bile gluteus, medius ve minimus, yani kalçanızdaki 3 önemli kastan iki tanesini çok güzel çalıştırıyor. 13, son 2, son. Şimdi yandayız. Ayak turn out, çevirdik parmak ucunu dışarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bırakma, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, son. Şimdi arkadayız, çektik parmak ucunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi son 5, 4, 3, 2, 1. İşte budur.
Şimdi de dinamik dengeler serimizi bantla yapacağız. Küçük bir uyarı. Lütfen bu bandı gerçekten sıkı bağladığınıza emin olun. Yoksa çok tatsız şeyler yaşanabilir. Hiç gerek yok. Parmaklarımıza taktık bandımızı. Elimizle tutuyoruz. Bu sefer ileriye doğru gideceğim. Geriye geldiğimde dirseğimi çekeceğim. Giderken hiçbir şey yok. Dönerken bu sefer dirseğimi geriye çekeceğim. Öne gittim. Hop. 2, hop. 3, hop. 4, evet. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi ayağa kaldırdım. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi 5, hadi 4, 3, 2, 1. Harikasınız. Şimdi sıra yanda. Aynı şekilde yana uzattım. Çektim dirsekle. Uzat, çek. Uzat yana. 2, 3, çek. 4, çek. 5, hep karın içeride. 6, hep dirsek. 7, 8, 9, 10. Çek dirsek. 11, 12, 13, 14. Son kez. Şimdi aynısı. Parmak ucunu kaldıracağız. Ama bu sefer turn out'tayken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Haydi şimdi diğer taraf.
Evet. Tuttuk. Önce ileri gideceğim. Gittim, geldim. Hatırlamak için dirsek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İşte bu. Şimdi ayağa kaldıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi son 5, 4, 3, 2, son kez. Haydi şimdi yana. Gittim, geldim, dirsek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, son kez. Şimdi ayak parmağını çevirdim. Yukarı kaldıracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Hadi son 5, 4, 3, 2, son kez. Huh. Evet, şimdiye kadar direnç bandımızı sadece bacaklarımız ve kalçalarımız için kullanmıştık. Şimdi sırtımız ve üst beden kaslarımız için kullanacağız. Öncelikle ellerimi bir tepsi tutuyor gibi belimin hizasında yerleştirdim. Sırtım dik, karnım içeride, omurgam uzun, göğüs kafesim açık. Buradan ellerimle bir tepsiyi ileri uzatır gibi kollarımı uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, son kez. Şimdi hareketin ikinci versiyonu, kollar yana açılıyor, geriden birleşiyor. Buna Joseph Pilates klasik seride The Gift diyordu. Hediye uzatır gibi.
Tam arkamda tübing band ve ellerim karın hizasında, ileriye uzattım, açtım kolları, geri geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Herkesin göğüsleri çok güzel çalışacak. 8, 9, 10. Haydi son 5, 4, 3, 2 ve son kez. Şimdi biraz daha sırt odaklı bir egzersiz için kullanacağım bandımı. Ama bu sefer sandalyeme ihtiyacım olmayacak. Ayak parmaklarımın altına aldım bandımı. Ellerimle yakaladım. Sırtım dik ve dirseklerimi gövdemin gerisine kadar çekiyorum. Aldım nefes. 15 tekrar uygulayacağım hareketi ve başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi son 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi dirseği yana açacağım. Omurgam uzun. Bu sefer şöyle düşünelim. Omzumun biraz altı gibi kalacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi son 5, 4, 3, 2, işte budur son. Evet. Geldik stretching kısmına, esneme kısmına. Esneme kısmı kimse için ihmal edilemeyecek kıymette. Parmakları çektik. Bandımızdan destek alma fırsatımızın olması da bu bölümde iyi oluyor. Çektik parmakları. Güzel bir nefes, derin. Sırtımızı dikleştirdik. Nefes verdik ve aşağı indik. Evet. Şimdi iki ayağı çektik bir güzel. Omurga uzun, sırt dik. Buradan sonra verdik nefes.
Bir dirs yana uzattım. Şimdi diğer taraf. Evet. Tek ayağı uzattım, diğerini aldım. Hafifçe geriye uzanarak kuadlarımı da esnetmiş oldum. Oh. Şimdi diğer taraf. Evet. Şimdi dört ayak pozisyonu gibi indim aşağıya. Güzelce bir sırtımı ovalleştirdim. Tatlı bir kobra. Ayak parmaklarımı taktım. Yavaş yavaş yavaş. Ayaklarla ellere yürüdüm. Yarım yol açıl aldım, nefes verdim. Yandan yukarı. Herkese keyifli sporlar. Sizinle egzersiz yapmak bugün de bir keyifliydi. Bir sonraki seferde birer kiloluk dumbbell veya su şişelerimizi unutmadan beraberiz. Görüşmek üzere.